Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlerle zooba oynayacağız. Başlamadan önce like atıp abone bildirimi açmayı unutmayın. Mevcut yeni İnşallah hadi karakter, hadi karakter, hadi karakter. Ya bakın. Ayrı insanın yok. Karakter çıksın. Yıldızım. Ah be, şunu gördüm. Şarkı çok güzel değil mi? Kübra Bayram geldi arkadaşlar. O çoktan, o yüzden buna da gelmiş. Kübra Bayramı geldi abi. Şapşik Cadılar Bayramı. Ücretsiz kasa açıp topladım. Şapşik topladım. Hadi karakter, hadi karakter ya. Oh, açalım. Etkinlik. Şunları açalım, bunlardan o kartlardan da alırlar biz. Bu ne? Evet. Toplayalım. Top. Na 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 na. Bir dünyayı mı bozduk? Yeni mod. Büyük takım. Aa, büyük takımlar var. Oh. Ana. Büyük takımlar da gelmiş. İki kişi yazmış. Hayır bak. 5 kişi ama bir takım var. Hepimiz sataştı. Oğlum şapşik bir şey dersin. Bir şey oğlum, sen de dönme ya kafana. Düşersin, bayılırsın, ölürsün, patlarsın. Bakalım. 2020 takımlar rastgele evvelce açacak. Mümkün nerede? Anya. Dünya mı bozuldu? Yes arkadaşlar, şu şey geldi. Bak yerinizde. Oğlum dünya bozuldu ya. Şunu hepsini sil, oyunu sildim. Dünya bozuldu.
Merhaba, ben yeni karakterim. Ne? Karşılaşma mevcut karşılaşma katılıyorum şapşik diyor. Abi ben yanıyor muyum? Oğlum ben sizden görmediğiniz mi? Ben bunu fırlatayım. Git. Oğlum geri geldi elime. Ben okumadım. Bakalım bayağı kişiyiz. Bir. Aha, bir ölmüş. Oğlum bir ölmüş. Dünyamı bozuldu. Sana şunu atalım. Şuraya bombayı atalım. Sana ay, öleceğim öleceğim öleceğim. Hadi ya. Bakalım. Oğlum bu mu öldüymüş Eyüp? Şapşık yap. Çık oyundan, kafamı da çizeyim. Oplikatanda. Abi dünyamı bozuldu. Oğlum kafam bozulmuş diyor. Demin arkadaşlar onun kafası şöyle oldu. Abi arkadaşlar tek hesaplaşma bu. Ya ben bunu istemedim. Merhaba. <laughs> Şimdi her şeyimi fırlatıyorum. Adamlar köpek balığı takmış kafa. Kırma. Ah seni patlattım affedersin. <laughs> Abi adada kaldım ben. Bak bu da benim evim. Sarısın şurasını. Oo, gördüm. Tam bunu kullanayım. Seni patlatayım. Aa!
Şunu alabilir miyim? Yine arkadaş aldım. <laughs> Aa, öleceğim ya. Oh, patladı. <laughs> Biz takımız da. Hatırladın mı? Losers'lar. <laughs> Abi bana bu yakıyor ya. Efsane bir silahı var. Bu beni öldürür ha. Korkuyorum. Ah. Oo, ben oldum. Bir de dönelim. Oo. Bu ne? Aa, kapan. Bak kapan. Oğlum niye korktun? Tam buradaymış. Oğlum ne ikisini zaten tipi boş. Şunu fırlatayım. Ana, adam şaklanıyormuş. Bunu vururlarsa ölürüm. Ya yine kullanamadım. Eliza. Ha, kızıyor. Benim arkadaşım, hadi bakalım kim kazanacak. Aa, o kazandı. Bahçe şampiyonu Ninja. Ninja kazandı be. Çünkü tipi bozuk dedi. Yine tekrar oynayarak mı? Dur, menüye girip o şey aşağıdakini kullanıp G I V I I A B B B B A. Bunu güçlendirelim mi? Ona da şunu al ya. Ama şunu yapıyordu. Ölmeni ölme. Ölünce onu takabiliyoruz. İyi. Şapşik. Aslında daha çok kupa kazanmam. Abi oyun yenilenmiş. Nereye yenilenmiş? Bedava şey almadım mı? Ya bu yeni kal. Nick'i seçelim mi arkadaşlar? Nick. Evet, Nick. Yok bir bu şapşiğimi ya yapalım. Arkadaşlar tek hesaplaşmaydı ya. Ya. Dünya boşulmuş ya. Wow, muhteşem da olurdu. Oğlum hadi ya, takım olalım. Oğlum korumayla mı olacağım ya? İşte şey yapın oğlum. Oğlum iğne gibi şey nerede? Bakın nasıl zehir nerede? Oğlum zehir diye dünyada bir şey kalmamış. Ah dünya bozuldu. Sen takamazsın. Şimdi fırlatayım totuna. Ah bana girdi. Hem de totoma. Ne? Oğlum sahte çıktı ya. Kutu çıkmış. Kutuyu ben koydum. Ah patladım. Çekil arkadaşım. Aa öleceğim.
Ah, totomu da size yanlışlıkla salladım diyor. Ah, yine yanlışlıkla salladım diyor. Yüzüz. Ne oynayalım? Hadi 2 liradan 5 lira oynayalım. Hadi doğru yap oynayacağım. Ah, yine dünya bozuldu. Patlamalı bir hayat. Bum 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 ya patlıyor. Sonra gelip patlayacak. Babacığım, bir nereye geliyoruz oğlum? Bak burası balık yer. Kafa patlayanlar insanlar giremez. Babacığım, senin kafan patladı, sen giremezsin. Ben istediğim balık alıp gelirim, tamam mı? Mahmut, sen burada dur. Mahmut düşün. Ha, şapkamı düşürürüm. Mahmut'u düşürmeyeyim. Hadi, hadi düş. Düş. Düşsene Mahmut ya. Mahmut'u düşmüyorsun şuraya. Ha, düştü, tamam. Ah. Nasıl da değişik tuttu beni. <laughs> Mahmudi'yi atmasaydım bu olmayacaktı. Baba ben boğuldum, öldüm. Yo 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 yo. Free core. Öyle olmadı. Şöyle şöyle. Oğlum şapşik bu ya. Oğlum sen de bir türlü yetemedin. Sen nasıl duyabiliyorsun? Babacığım bak çok güzel buldum. Mutluluktan kolunu çıkarttın. Evet evladım, kolumu mutluluktan çıkarttım. Ay, ölmemekten. Oğlum ne yapayım? Babaanne eve mi geliyorum? İyi. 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 Kafam patlasın yeter. Cake really shake it. No. Uuu. İlüzlüyüm ben. İlüzlü. Lülülülüyüm. Yum yum yum.
Ah totom çıktı. Ah ben kafam patlasın. Kafam patla. Oğlum kafa patlamayı izleyecektik hani. No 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 no. Ah. Ah şimdi kafam patladı. Beynimi görürsün yoruma B yazın. Görmediysen hayır. Hayır. Yüzüşlü. Au. Au. Au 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 au, no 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 no. Çok güzel rüyamda bir şey gördüm. Ne söyle? Muhittin. Çok güzel bir yerde, inşaat gibi yerde yatıyordum. Bir kafama bir şey düştü. O yüzden çok mutlu oldum. Oğlum o gerçek oldu. Ne? Ben nasıl konuşuyorum o zaman? Babaanne ben uçağa bindim. Allah çekerim. Allah çekerim. Abi bisküvit, uçan bir bisküvit gördünüz mü? Ben gördüm. Bir de uçan bir inek. Ya da uçan bir. Dur. Uçan bir oyun. No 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 no. Uçan bir inek sütü gördünüz mü diyeceğim, görecek. Abi yine oyunda uçan bir oyun. Uçan bir Coca-Cola gördünüz mü? No Coca-Cola. Tersinden içeceğim. Kolum koptu. Ah şimdi de tipim koptu. Çenem bozuldu. Çenem bozuldu. Geldi kafaya. Ah dünya gerçekten. Twitter'da bunu hiç bilemedim. Şapşik. Her yerim iyi oldu. Oh kafam. Ah hayır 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 hayır. Hayır beni de böyle yapma. Anne eve mi geldik yoksa biz? Oh, ben çok zekiyim diye kahvemi bilgisayarımı getirdim. Bak ben de yemek oldu. <laughs> Masadaysam yemeğim. Hadi ben yiyeyim. Kim yiyecek? Ben kendim yiyeyim. Oh kafam yok. Merhaba. Korona merhaba. Ah yemek oturdu.
Pardon. Nerede çarpı çıktı ben gördüm. Bak patlayacağım. Aa! Patladım değil mi? Hadi patlatsana onu da. Onu da patlat. Ah teşekkür. Çünkü patlayan bir neyim. Anne ben yerini çek. Sen nasıl üstüme oturduğunu sandın? Arkadaşlar bu bölüme geçebilir miyim ki? Ah hayatım sen orada dur. Ah kurtul sen, ben gideceğim. İşe gidiyorum ben, böyle bisiklet sürerim. Ay motor sürerim. Bak böyle çarparsam muhteşem oluyor. Ah ne güzel de sürdüm. Bayıldım ben. Oğlum sen gelme ya çocuk. Ne? <laughs> Oğlum hayatım dünyayı bozmuşuz ya. Ben mi yapayım? Arkadaşlar videomuz bu kadar dostum. Bay bay.